Rahmetli Sapancı derdi ki üretim, üretim, üretim. Biz o zaman derdik ki Allah Allah ya, bu Sakıp ne demek istiyor? Tamamen üretim yapan ülkeler ayakta duruyor. Ülkenin refahı için en önemli şey üretim. Bir tane enjeksiyon makinesiyle başladık. Şu anda 8 tane enjeksiyon makinemiz var. Bunların yıllık kapasitesi yaklaşık 3 milyon çift civarında. İnsanın dünya ile olan en büyük teması. Bugün siz 10 saat ayakta kalırsanız dünya ile olan irtibatınız önce fiziki olarak ayakkabıyla başlıyor. Çok şükür bu ayakkabıları da çalışma dünyasında biz giydiriyoruz insanlara. Gençlerin çalıştırılmaya azmedilmesi lazım. Ya bizim Almanya'ya ilk giden Türk vatandaşlarını düşün. Alman ekonomisine muazzam katkı sağlamışlar. Ya bu aynı, bu da bizim insanımız. Ki Avrupa'ya giden insanlarımızı tenzih ederim. Onlar buradan bir meslek erbabı olarak gitmemişler. Muhtelif yerlerden, muhtelif köylerden vesaireden kalkmış gitmişler. İş öğrenmişler, çalışmışlar, ekonomiye katkıda bulunmuşlar. Biz bundan şunu anlıyoruz ki Türk insanını yönlendirdiğiniz zaman müthiş kabiliyetli bir insan her şeyi yapabilir. Yeter ki siz kurallarını, kaidelerini koyun ve o insanlara çalışacak ortam sağlayın. Adım Selçuk İskender. 1961 Trabzon doğumluyuz. İlk orta ve lise öğrenimini üniversite dahil Trabzon'da gerçekleştirdik. Şimdi babam Trabzon'un en eski ayakkabıcılarındandır. Yani bu mesleğin duayenlerindendir. O dönemlerinde Türkiye'de ses getirmiş, üretim yapan bir firmaydı. 4. 5. sınıftayken yaz tatillerini tamamen dükkanda geçiriyorduk. Yani o 3 aylık dönem bizim staj dönemimiz oluyordu. Okulunuzun yakınında atölyeniz var. Okuldan çıkınca ilk önce atölyeye gidiyorsunuz, orada bir oturuyorsunuz. Orada çalışanlarla irtibatınız oluyor. Yani iş hayatına ilkokulda, ortaokulda başlamış oluyorsun. 81 yıllarında üniversiteyi bitirdikten sonra tamamen ayakkabı mesleğiyle ilgili çalışmalarımız başladı. İşte Mekap'la olan ilgimiz o tarihte başlıyor. Mekap Kurşunoğlu ailesinin bir firması. Onlar da Trabzonludur. 80'li yıllarda biz onlarla fason çalışmaya başladık. İşte zaten o zaman atölyemiz veya işte işletmemiz buna hazır vaziyetteydi. Bu çalışma ne? Yaklaşık 2005 yılına kadar, yani 25 yıllık bir süre zarfında 88-89 bu yıllarda Amerika'ya, İtalya'ya saya ihracatı yapıyorduk. Yani bugünkü Trabzon'da yaklaşık işte diyelim ki 500 metrekare civarında bir atölyemiz vardı. Yaklaşık herhalde 100'e yakın çalışanımız vardı. Biz o tarihlerde evde çalışmayı geliştirmiştik. Babam çok güzel bir sistem kurmuştu. Babam bu mesleğin duayeni olduğu için her şeyi en ince noktasına kadar biliyordu meslekle ilgili olarak. Evlerde atölyeler kurmuştu. Her evde kadınlar ayakkabının üzerindeki sayanın saracını dikiyordu. Yani yaklaşık 150 civarında ev vardı Trabzon'da bizle beraber çalışan.
Deri fiyatlarının, işte deri ithalatının, ihracatının serbest bırakılması, kurla ilgili sıkıntılar o tarihte de bizim bu işi yapmamıza engel olmuştu. Yaklaşık 91-92 yıllarında da saya ihracat işini bırakmak zorunda kaldık. 93-94'lü yıllarda tekrar Mekap'a saya dikerek başladık. Sadece Mekap'a saya dikiyoruz. 2005 yılına kadar devam ettik. O zaman Kurşunoğlu ailesindeki bu işle ilgilenen arkadaşlarımız başka firmaları ile ilgili olan sıkıntılarından dolayı Mekap'ı ellerinden çıkartmak zorunda kaldılar. Biz talip olduk ve o tarihte Mekap'ın enjeksiyon makineleri vesaire ismi vesaire alarak Trabzon'a geldik. Arsin Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışmaya başladık. Yer kiraladık, kapalı alan. Şöyle fabrikanın içerisine girdik, baktık. Dedik ki ya biz burada top mu oynayacağız? İlerleyen yıllarda şu anda 30 bin metrekare alanımız var ve bize yine yetersiz geliyor. Daha büyütmenin hesaplarını yapıyoruz. Türkiye'deki ilk iş güvenliği ayakkabılarını, bugün Mekap'ın en önemli faaliyet konusu iş güvenliği ayakkabısı imalatı. Yani biz buna kısaca iş ihtisas ayakkabıları diyoruz. Çalışılan ortama göre giyilen ayakkabı. İnsanın dünya ile olan en büyük teması. Bugün siz 10 saat ayakta kalırsanız dünya ile olan irtibatınız önce fiziki olarak ayakkabıyla başlıyor. Çok şükür bu ayakkabıları da çalışma dünyasında biz giydiriyoruz insanlara. Zaman içerisinde biz bu alanımızı çok büyüttük. Zaten ayakkabıda Türkiye'de hep önce olmuş Mekap. 98-99'lu yıllarda ilk iş güvenliği ayakkabısına İstanbul'da başlamış. Fakat işte söylediğimiz gibi iş güvenlik yasaları gelişmemiş. Fazla kullanıcı sayısı fazla olmadığı için düşük kapasitelerde iş yapılmaya başlanmış. Biz bunu 2005 yılında tesisi Trabzon'a getirip kurduğumuz zaman biz de bundan hareket ederek dedik ki ya biz yılda 100-150 bin çift civarında bir iş güvenliği ayakkabısı üretirsek bugün Türkiye'nin de ihtiyacı zaten fazla yok. Hem Mekap'ın ismini devam ettirmiş oluruz hem de işte yeni bir sektör, yeni bir alan, burada bir öncülük etmiş oluruz dedi. Fakat işte Allah da nasip ediyor. Yani iş güvenliği yasaları değişti. Avrupa uyum yasaları gündeme geldi. İşte herkes iş güvenliğine çok daha fazla dikkat eder konuma geldi. Ya böyle olunca biz her yıl işimizi geliştirmek durumunda kaldık. Yani 2005'te başladığımız tren bugün 2022'de, yani özetlemek gerekirse bir tane enjeksiyon makinesiyle başladık. Şu anda 8 tane enjeksiyon makinemiz var. Bunların yıllık kapasitesi yaklaşık 3 milyon çift civarında. Bir de bunun yanında talep giderek artıyor. Yani bugün Türkiye'de düşünün, sadece organize sanayi bölgelerinde toplam 2 milyon civarında insan çalışıyor. Bu kümülatif baktığınız zaman Türkiye'de 14-15 milyonun üzerinde bir çalışan sayısı var. Evet, iş güvenliği üreticilerinin sayısı artmıştır. Fakat bence bu yine yetersizdir. Yani Türkiye'deki bugün iş güvenliği yasaları doğrultusunda denetlemelerin vesairelerin artıldığı zaman bu iş güvenliği ayakkabılarının üretiminin de yeterli olmayacağı görüşündeyim. Ne yaptık? Biz kapasitemizi artırdık buna bağlı olarak. Zaten Birbirini kovalayarak devam ediyor. Hep derler ya sanayicinin cebinde para olmaz diye. İşte devamlı yatırıma, devamlı makinelere yöneliyorsunuz. Bugün bir enjeksiyon makinesi ve müştemilatıyla beraber almaya, kurmaya kalktığınız zaman yaklaşık 2 milyon, 1,5-2 milyon euro civarında bir rakam harcamak durumundasınız. Bu sadece makine boyutu. Bunun insan ve fizik alan boyutu var. Yani ki kaldı ki Trabzon'da bu tür alanlar çok yaygın ve genişletilmiş değil. İşte Artvin Organize Sanayi Bölgesi'nde yaklaşık 3 tane fabrikamız var. Çaycuma'da bir tane fabrikamız var. Bu sektörün öncülüğünü yapmaya da devam ediyoruz. Ya bizim yaptığımız biraz amme hizmeti gibi. Yani bugün düşünün Türkiye'deki bütün iş güvenliği ayakkabılarının yurt dışından geldiğini. Bizim Türkiye'deki en pahalı ürünümüz 30 euro civarında. Yurt dışına gidiyoruz, görüyoruz. 50 euro, 60 euro, 100 euroya kadar, daha yukarısına kadar fiyatları var. Biz bugün bunu Türkiye'de üretip iş dünyasına sunmasak bunu hep yurt dışından getirmek zorunda kalırız. Yani onun için bizim için esas olan Türkiye'nin ihtiyacı, Türkiye'nin ihtiyacını karşılanması, ondan sonra ihracat bölümü. Ama işte şu geldiğimiz noktadan itibaren biz diyoruz ki artık Türkiye'de yeterince üretici var. Biz bu üretimimizin %40'ını en az ihraç etmeliyiz. Bununla ilgili girişimlerimiz de var. Zaten pandemi öncesi muazzam bir girişimlerimiz oldu. Pandemiden dolayı ara vermek zorunda kaldık. Ama bugün yine kaldığımız noktadan çalışmalarımıza devam ediyoruz. İlerleyen zaman içerisinde, önümüzdeki yıllar içerisinde bunun çok iyi bir noktaya geleceğinden eminiz biz. Bu 85-86 yıllarında ithalat serbest bırakılınca Türkiye'de ilk büyük spor ayakkabılarının satış alanı olmaya başladı. İşte o başlayış Mekap'ın spor ayakkabı imalatındaki sıkıntısına başlıyor. Ne yapıyor? Mekap o tarihlerde sivil giyim ayakkabılarına dönüyor. İşte spor ayakkabıyı çok aza indirmeye çalışıyor. Herkes çünkü o tarihte ithal ayakkabı giymenin peşinde. SM gibi o almış. Mekap o tarihlerde onu da almış. Lotto'yu almış. Uzun süre Lotto ile beraber birliktelik yapmış. O zamanki Türkiye'deki hatta Galatasaray'ın bütün ürünlerini Mekap üretiyordu Lotto olarak. Ondan sonra Lotto'da bir takım sıkıntılar oldu. Lotto'da sıkıntılar olunca Mekap bırakmak zorunda kaldı Lotto'yu. Üretim kapasitesiyle, ürün portföyüyle ilgili olarak Avrupa'da biz sayılı firmalardan biriyiz dedik. Avrupa'da yok mu bu tür üretim yapan? Var. Birçok firma var. Fakat onların bizimki kadar üretim kapasitesinde olduğunu ben tahmin etmiyorum. En önemli konulardan bir tanesi bu sektörde ucu açık. Yani ürün portföyünü genişlettikçe genişletebilirsiniz. Bundaki hassas değerleri istediğiniz kadar alta düşürmeye çalışabilirsiniz. Mesela EDS türü ayakkabılar var ürettiğimiz. Yani bu şu manada ya insanın vücudunda oluşan elektrostatik enerjiyi boşaltacak, geçirecek ama alternatif elektriği geçirmeyecek. Şimdi bu çeşitte bir üründe böyle bir tabanda üretmek zorundasınız. Niye? Ya bunu da isteyen bölümü var.
Mesela boyahaneler genelde onu kullanırlar. Niye? İnsanın vücudundaki veya ne bileyim elektronik eşya üretenler bunu kullanmak durumundadır. Niye? Vücuttaki o durgun elektrik o kartların manyetiğini bozuyormuş vesaire gibi. Veya mesela Türkiye'de naylon üreticileri var, poşet üreticileri var. Bunlar o elektriklenme öyle had safhaya çıkıyor ki vücutlarında artık ürünlerini, kendi ürünlerini tutamaz hale geliyor. Naylon ellerine yapışıyor. Ne yapmanız lazım? Onların o vücudundaki durgun elektriği atan tabanlarınızın olması lazım ki o vatandaş orada günde 10 saat çalışabilsin. Bugün en önemli konulardan bir tanesi başarılı olmak için çalışmak gerekiyor. Zamanında rahmetli Sapancı derdi ki üretim, üretim, üretim. Biz o zaman derdik ki Allah Allah ya bu Sakıp ne demek istiyor? Tamamen üretim yapan ülkeler ayakta duruyor. Ne yapıyor? İhracatını artırıyor, döviz girdisini sağlamlaştırıyor. Ülkenin refahı için en önemli şey üretim. Ha, bunun için ne yapmak lazım? Çok çalışmak lazım. Yani çalışmayı bir hobi değil de daha ileri boyutlarda terk edilemeyen bir alışkanlık. Bugün bir sigara alışkanlığını adam terk edemiyor. Böyle bir alışkanlık haline dönüştürmemiz lazım başarılı olmamız için. Çok çalışmamız lazım. Gençlere de çalışmayı sevdirmemiz lazım. Yalnız burada bir şey, yani bu tamamen tabii eğitim sistemiyle ilgili bir konu. Yani insanın çalışmayı sevmesi için yaptığı işten zevk alması lazım. Şimdi bakıyorsunuz ki bir genç, evet resme kabiliyeti vardır. Biz bunu marangoz yapıyoruz. Ya bu sevmediği bir işi yaptığı zaman insan çalışmıyor. Türkiye'de şimdi iş yapıyorsunuz. Zorlanmadığınız bir an olmaz. Ama zorluklarla mücadele etmek insanı belirli bir noktaya getiriyor. İşinize daha çok bağlanıyorsunuz. Hele o zorlukları aştığınız zaman bir takım şeyleri başarmanın verdiği haz, bu tarif edilmesi mümkün olmayan bir şey. Babam bu mesleği yaptığı zaman modelci kendisiydi. Tedarik satın almacı kendisiydi. Üretimi yaptıran kendisiydi. Modelini tasarlayan kendisiydi. Muhasebesini tutan kendisiydi. Malı satan kendisiydi. Tahsilatını yapan kendisiydi. Ama o zamanki işletmenin çapına bakıyorsunuz. Bunlar hakikaten yani şöyle bir kişinin hazmedeceği pozisyonlarda oluyor. Ama bugün günümüze geldiğiniz zaman siz bunların hepsini yapmaya kalktığınız zaman bugün bir muhasebe biriminiz olacak. İşte ne bileyim model tasarım biriminiz olacak, satış pazarlama biriminiz olacak, satın alma biriminiz olacak. Eğer bunları siz bugün yapamamışsanız veya bu konularda üniteler geliştirememişseniz başarılı olma şansınız çok zor. Niye? Ya işlem çağımız sürat çağı. Bugün artık her türlü bilgiye ulaşabiliyorsunuz ama zaman çok sınırlı.